Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Nesil nesili tanımaz, uzaktan bakar. Bazen anasına, bazen babasına çatar. En ufak bir şeyde ortalığı başına yıkar. Saygıda bir kusur, bir gariplik var. Akraba arası ziyaretler eskide kaldı. Mesafeler yakın ama kalpler katılaştı. Hayat çok çabuk geçiyor, vakit yaklaştı. Bugünün yaşantısında bir gariplik var. Yaşın kırk elli derken yaş altmış oldu. İbadetsiz geçen ömrün hepsi ziyan oldu. Yarın yaparım derken diğer gün doldu. Niyette mi, gusülde mi bir gariplik var.